Herkese merhabalar. Ya öğrencilerimden çok geldiği için şu tarz ufak bir video çekmek istedim. Şimdi bu tarz diferansiyel, tabii çok basit şekilde bunlar. Bu tarz türev içeren türevsel denklemlerle karşılaşınca çok basit halde şöyle yapın arkadaşlar. Tabii hepsinde y eşittir fx diye verildiğini düşünelim. İşte elle çünkü hızlı hızlı yazdım. Şöyle yaz soruyu bir defa daha. X küp çarpı ne yazacaksın buna? Dy bölü dx eşittir dört. Y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa topla. Zaten y'li olan bir tek kim var? Dy var. Bu da dört bölü x küp dx oluyor. İki tarafın integralini al. Y eşittir. Bu zaten dört tane x üzeri eksi iki bölü eksi iki artı c yapıyor. Sana c'yi bulacak bilgiyi verir. Y bu da ne olacak? Dy bölü dx. Burası da x, pardon orası da iki x. Gözlüğümü takayım. iki x. Hemen y'leri x'leri farklı taraflara alayım. İntegral alıyorum. İntegral almadan önce de bunu iki ile çarpayım. Bakın daha basit olacak. Sol taraf ne oluyor? Y kare. Sağ tarafta iki x kare artı c. Sana verdiği bilgiye göre yine toparla. Hemen f türevine yazıyorum. Dy bölü dx. Diğer tarafta iki bölü y. Y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa alalım. Dy, y dy eşittir iki dx. Hatta bunu y kare bölü iki olacak ya, yine iki ile çarpalım. Ne oluyor o zaman? Y kare eşittir dört x artı c. Burada da gene bakın x çarpı fx yerine y yazıyorum. Y küp. Burası da ne oluyor? Burası da ne oluyor? Dy bölü dy bölü dx. Hemen y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa. Sol taraf x dx, sağ taraf dy bölü y küp. İntegralini alırsam x kare bölü iki artı c. Bu da y üzeri eksi iki bölü eksi iki artı c. Zaten sonra da düzenleyeceksin.